Sosyal medyanın gündeminde maalesef üzücü bir haber var. Siirt'in Pervari ilçesinde askerlerimizin içinde bulunduğu zırhlı aracın devrilmesi sonucu 2 askerimiz şehit olurken 7 askerimiz de yaralandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu an sosyal medyada Cumhurbaşkanından bütün siyasi parti liderlerine kadar, milletvekillerine kadar bütün toplumun her kesiminden taziye mesajları var. Biz de onları derleyip düzenledik. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. En azından bir nebze olsun. Dua edelim inşallah. Şimdi hep beraber taziyeleri izliyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Şehitlerimize tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum.